Vatan sevgisi sözleri söylemek ve bunu paylaşmak, vatanseverlik duygularını da perçinlemektedir. Aynı topraklarda doğup büyüyen insanlar aynı paydada birleşerek vatan sevgisini kalplerinde yaşatırlar. Ortak payda ise her zaman vatan sevgisi olmuştur. O sevgi hiçbir sevgiye benzemez. İçinde ait olma duygusunu da yaşatır, var olma duygusunu da. Ama her şeyden önemlisi tarih boyunca uğrunda verilmiş şehitleri anlatır ve geleceğe olan yürüyüşümüzde yolumuzu aydınlatan meşalelerden biridir. Şimdi sizlere şairlerimizin şiirlerini en güzel duygularla seslendirecek olan öğrencilerimizi takdim ediyorum. Anadolu Sevgisi şiiriyle Lokman Hekim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Buse Yavuz. Çanakkale Şehitlerine şiiriyle Ahmet Sırımsı Anadolu Lisesi'nden Osman Samet Turan ve İkbal Seza Açıcı. Türkiye'm şiiriyle Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Talha Kadıoğlu. Fetih Marşı şiiriyle Bolaman Anadolu Lisesi'nden Mehmet Tahir Öz. Türkiye Şiiri şiiriyle Cahit Zarifoğlu Anadolu Lisesi'nden Nur Bengül Demirbaş. Türkiye şiiriyle Fatsa Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Ömer Faruk Şen. Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor şiiriyle Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi'nden Aylin Baştaş. Memleket İsterim şiiriyle Fatsa Fen Lisesi'nden Beril Ünlü.
Sakarya Türküsü şiiriyle Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Osman Nuri Emin. Bu Bayrak şiiriyle Fatsa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Melike Kaya. Vatan Şarkısı şiiriyle Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Beyzanur Çalgıç. Memleketimi Seviyorum şiiriyle Şehit İbrahim Kılıç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Arda Şadi. Bu Vatan Kimin şiiriyle Fatsa Mesleki Eğitim Merkezi'nden Nurdan Ocak. Ve Bayrak şiiriyle Fatsa Anadolu Lisesi'nden Esra Alper. İyi seyirler.
Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanlılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör.
Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın, yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşrüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taülada zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetli o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş doğ namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare, top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyretti bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal almı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sun-i bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana, dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyat. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeyi alsam da nida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına, türbede arın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana.
Sen ki son ehli salimin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecradadın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kuşunu açmış duruyor peygamber.
Ben kanılarla, yaylalarla büyüdüm geldim. Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye. Mahzun kanılarla, nazlı yaylalarınla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. O tezek topladığım kırlar, yaylalar. Başına oturduğum, yemek yediğim vatandır. Türkiye, ana yurdum, sebebim, çarem. Taşına toprağına vurgunluğum bundandır. Akşam karanlığıyla başlardı kurbağalar. Susar gökyüzü kadar. Dinlerdim bir teviye. Gecemi besteleyen cırcır böceklerinle, kurbağa seslerinle sevdim seni Türkiye. Bir peygamber sofrasıydı soframız. Biraz tandır ekmeği, biraz çökelek. Yoksulluğunla da bağlandım kaldım sana. Mecnunlar gibi üstelik. Yağmurlar başlayınca odalarımız damlardı. Dizlerini döve döve ağlardı anam. Şimdi 42'liler boyunca sırılsıklam. Küçük kerpiç evlerin çıkmaz aklımdan.
Türkiye'm, hasretim, kınalı türküm. İç içe güzellik, uç uca kahır. Yüreğimi bin parçaya bölseler, her parçası yine seni çağrışır.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin pendini. Göster, kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideleri yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de Fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Vurulmuşum taşına toprağına, gezen gökte uçan kuşuna, baharına, yazına, kara kışına vurulmuşum. Eli kalem, eli kazma, eli kürek tutan, yüzü toprak kokan, sınırlarında omuz omuza yatan insanlarına. Benim iyi yürekli kardeşlerim hep senin dostlarındır. Benim çiğdem kokulu memleketim. Ekin biçtim tarlalarında demet demet. Kaval çaldım, koyun güttüm yaylalarında. Tuza bandım ekmeğimi, kolumu yastık yaptım düzünde, bayırında. Kesimde bereket, gönlümde servetim. Dizimde kuvvet, torbamda kıtık. Damarlarımda dolaşan memleketim. Gözlerin ne güzel, deniz mavisi. Ormanların urban olmuş yeşil yeşil. Uzanır kolların nehirler boyu. Sıcak kucağında saadetim, benim çiğdem kokulu memleketim. Nice türküler yakıldı senin için. Destanlar yazıldı bayrak bayrak. Davullar vuruldu, dize geldi zeybeklerin. Kapında nöbet tuttu yıllar yılı. Gençliğim, heyecanım, gayretim. Gözümde nur, içimde sevgi. Elimde saz, dilimde türkü memleketim. Türkiye, doğduğum, Türkiye, doyduğum, Türkiye, konduğum yurt. Sevgim, inancım, özlemim. Beşiğimi salladın, sen nedir mezarım, sen gönlümde yatan memleketim.